Diyor Nelida. Nelida tercümeyle geldi. Doğru çevirdiğimi bilmiyorum. Size ve sevgili eşinize kocaman bir kucaklama. Evet, Arjantinli Nelida, Nelida Manzano, Arjantinli özel abonem geldi ve çeviriyle geldi. Çok teşekkür ediyorum Nelida. Sen de ben İspanyolca çeviriyi yüklediğim zaman bu söylediklerimin manasını anlayacaksın yayın bittikten sonra. Çok teşekkür ediyorum. Bir sürpriz oldu bana. Senin Türkçe mesaj yazman canlı yayına bir sürpriz oldu. Eşime de söyleyeceğim selamını. Çok sağ ol. Ama Tarçın'a selam yazmayı unutmuşsun. Tarçın'ın hatırını sormayı unutmuşsun. Tarçın da burada. Hatta şu anda bacağını kaldırdı bana. Kendisini sevmemi istediği zaman bacağını kaldırır yattığı yerde. Tarçı Bey, Tarçı Bey, Nelida, Güney Amerika'dan, Arjantin'den, Buenos Aires'ten Nelida. Burada. Selam söyleyelim mi? Selamı var Tarçın'ın Nelida sana. İyileşiyor Tarçın. Ameliyat olmuştu. İyileşiyor. Daha iyi. Çok daha iyi. 13 gün, 13 gün, bugün 13 gün. Evet, ameliyattan sonra.